Rahat bırak. Kakanı almama bile izin vermiyorsun.
Merakla seyrediyor.
Dur.
Sen benim kızımın pisliklerini ortaya serersen.
Aslında biz erken alıyoruz. Kurumuş mesela şu iyi. Her gün değil aslında da.
Hayır, her sabah almak gerekiyor.
Şu kurular iyi.
Değilse başka yere tuvaletlerini yapıyorlar. O yüzden düştü, düştü, düştü.
Al. Hep böyle hareketler.
Şöyle karıştırarak al. O zaman ortaya çıkar.
Dur.
Çünkü hoşlanmıyor pisliklerinin ortaya serilmesinden.
Gitti ama ya. Dağılıyor işte. İyi yemişsin ha. Habire yiyorsun.
Ona et kaynattım. Kurban etinin kalanlarından, yağlı kısımlarından.
Aa, şu idrar galiba ne biçim ya?
Evet, Ali ilk <laughs> aldığın nasıl beğeniyor?
Kek gibi ortaya çıkıyor. Evet, ilk alışım. Bu şeyler ilk alışım.
Ali'nin ilk temizlik yapışı.
Dur.
Her gün ben yaptığım için.
<laughs>
Şaşkınsın Ali, bakıyorum da. <laughs> Hiç böyle beklemiyordun herhalde.
İdrar daha kötü kokuyor ha. Şeyde.
Zaten kedi, en şey olan kedi idrarıdır.
<laughs> İzin vermiyor ya resmen.
Çünkü sen pisliklerini ortaya döküyorsun onun. Onunla kadar emekle kapatıyor onları, biliyor musun?
Kirli çamaşırla ortaya çık. Bak hala yapıyor hala.
Onun için namus meselesi o. Ben zaten o varken odada asla almıyorum çünkü hiç aldırtmıyor.
İdrarı da alıyoruz değil mi böyle?
Evet, idrarı da alıyoruz. Ne kadar üzülüyor sen şu an bir bilsen.
Şimdi şurada geçen aşağıda ördek şeyini, kum yok ya orada. Örtmeye çalışacağız. Şuradan bir ördek pisliği alıp şuraya koyayım bakalım örtecek mi?
Örter.
Yeni yaptı ya. Alayım mı?
Şimdi mi yaptı Allah iyiliğini? Al tabii ki. O kadar.
Yalnız bağırsak kurdu var.
Örtsün de öyle al. Çünkü şimdi dert olur onu örtmezse.
Kurtlar var. Bağırsağında kurt var kedinin.
Zaten aşıya götüreceğiz ya, parazit aşıları yapılacak. Gördün mü?
Gördüm. 2-3 tane gördüm. Onu almayayım değil mi şimdi? Alamayız onu.
Al al. Alabilirsin. Kumla örttü.
Dur.
Ali yırtar o poşeti o. Yırtar. Ama alttan al da kumla al.
Hemen alabiliyormuş. Dur <laughs> ya dur.
Poşeti yırtmasın ama sakın.
Vay be, bağırsak burada.
Büyük müydü kurt?
Yani yarısı şeyin içindeydi. Bilmiyorum, 2-3 santimlik vardı herhalde.
Oo. Bizim için de tehlikeli o kurt. Onu hemen aşıya götürmemiz lazım.
Aşı yaptıralım. Bu tamam yani.
Bayram bitsin de.
Şuradan şimdi ben bir ördek şeyi alacağım. Tabii açık dursun. Gerçi alabilecek miyiz bilmiyorum da. Ördekleri seyret işte böyle. Arkadaşları seviyorlar.
Ama şimdi yapmaz. Neden yapmaz biliyor musun? Şimdi pisliklerini aldık ya, kızgın o.
Yok yok, hiç güzel değil de.
Gör bak yapmaz.
Şurada bir küçük bir şey var. Gerçi hiç görünmüyor bile de.
Görmez. Onu yapmaz yapmaz hadi.
Bak pisliğim burada, bak bak gör. Ördek. Ördeklerin de sulu ya.
Yok yok yapmaz onu. Hatta sana kızıyordur o şu an.
Dur dur dur. Şimdi o gelince.
Sen oraya bırak bakalım o zaman onun içine.
Bıraktım şu anda. Gel. Bak buraya. Bak. Bak.
Koş kapat kızım. Eşele kızım.
Dur, boğuşma zamanı değil.
Eşele kızım.
Bak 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 bak.
Eşele kızım.
Bak bak bak.
Ay pislik açıkta kalmış. Ört kızım.
Bak açıkta kaldı. Bak.
Ört ört kızım.
Evet, gördüğünüz gibi <laughs> ördeğinkini de örttü.
Aferin benim kızıma.
<laughs>
Aferin benim kızıma. Temiz kızım benim.
Bu kedilerin ne kadar temiz olduğunu gösteriyor. Tamam, anlaşıldı. Sen şimdi ördeklere.
Aferin temiz kızım benim. Yalnız bu ara bana çok haşin davranmaya başladı. Ben çünkü birkaç ilgilenemedim. Biraz işlerim vardı. İlgiye alıştığı için bugün bizi bayağı, dün hatta bayağı bir beni üzdü yani.
Evet.
Temizliğimiz bitti mi? Yalnız o poşeti oradan al hemen kaldır.
Ağzını bağlıyor muyuz?
Aha, ağzını iyice bağlıyoruz. Şeyini de yıkıyoruz. Bakteri üretmesin diye küreğini her gün.
Hı. Nasıl yıkıyoruz?
Çeşmede fırçayla, deterjanla.
Yani bağırsak kurtları ilginçti.
Yok onu yarın mutlaka götüreceğiz zaten veterinere.
İyi ki gördük. Değil mi ördekler?
Burada da ördeklerimiz var. Birkaç gündür dışarısı rüzgarlı olduğu için onlar da içerideler. Yani sadece yemek yerken alıyoruz. Sonra kutularına giriyorlar. Bunlar da burada böyle. Yalnız o kadar çok kirletiyorlar ki burayı. Bu tertemiz bir kova şeyle ama bu halde alıyor.
Dur dur dur. <clears throat> Ay, dur kızım, dur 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 dur. En çok bana yaklaşan bu.
Annenin en sevdiği.
Küçük ya. Korkma.
O seçti. Onun ayak paletleri de siyah zaten, farklı. Fark etmiştin değil mi?
Tabii. Ha onu da tam bilmiyorum. Dikkat edemedim mi? Gel bak. Arkadaşım. Kaçma kaçma.
Arkadaş.
Dur dur, sakin sakin sakin.
Arkadaş.
Ördekler panik. Sen de ördeklerden korkuyorsun. Korkacak bir şey yok. Dışarıda büyük kedilere pençe atıyor. Bakma. Bak bak.
Hayır hayır, rahatsızlık etmesin ki ördekler korkabilir.
Ördek de korkuyor, bu da korkuyor.
Bir de alışmasınlar. Birbirlerini rahatsız etmeye Hayır, birbirlerine alışsınlar da rahatsız etmeye alışmasınlar.
Yok, keşke alışsa da zaten alışabilir. Hı, tabii. Yok öyle bir şey yok zaten. Değil mi?
Evet. Beslenme saati, temizlik saati bitmiştir. <laughs>
Evet. Kakan da yaptı.
Hadi el sallayın bakalım bize.
Hadi bakalım. Hop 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 hop.
Hiç de pas yok, hiç de pas yok.
<laughs>
Hiç de pas yok. Hoşça kal şeker.